Galatasaray muhabirimiz sevgili Mehmet Özcan'la birlikte sizlere hem yeni gelişmeleri aktaracağız hem de Marsilya karşılaşmasını konuşacağız. Mehmet Özcan, yayına hoş geldin.
Teşekkür ediyorum Melisa. Galatasaraylılar için üzücü başlayan hafta.
Evet, mutlu sonla tamamlandı.
Şimdi mutlu sonla tamamlanacak gibi. Malatya maçının sonucunu tabii beklemek gerek. İstersen dün akşamla başlayalım.
Evet, Galatasaray kendi sahasında konuk ettiği Marsilya karşısında 4-2'lik bir galibiyet elde etti. Özellikle Fenerbahçe derbisi mağlubiyetinden sonra elde ettiği bu 3 puan gerçekten takıma büyük bir moral verdi. Galatasaray şu an Avrupa'daki 5. maçında toplamda 11 puana ulaşmış oldu aslında. Sen neler söylersin?
Gruptan çıkmayı garantiledi aslında, en önemlisi bu. Son haftaya kalmadı ki, yani grup kuralları çekildiğinde son haftaya kalmadan ilk ikiyi garantileyeceksiniz.
Evet.
Son haftada beraberlik, liderlik için yetecek dense çok güzel bir senaryo derdik. Tabii akıllar ister istemez Avrupa'daki sonuçlarla lig niye aynı orantıda gitmiyor diyor ama Avrupa'nın farklı bir hikayesi var. Birincisi Galatasaray gençleşti ve bu genç gelişime açık takım Avrupa için çok uygun rol model. Artı Fatih Hoca'nın dokunuşları. Ben en sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim Melisa. Galatasaray Marsilya maçına çıktığı 11 Fenerbahçe derbisinde sahada olsaydı bence Fenerbahçe yenerdi. Yani burada Fatih Hoca ne yaptı? Taylan'la Berkan Cicaldau üçlü orta saha yaptı. Buradaki üçlü orta sahanın savunma emniyeti kadar bence önemli olan Cicaldau'ya verdiği özgürlük. Yani Cicaldau derbide Mesut Özil'i 40 metrede yakalayamadı.
Evet.
Yani oyuncu biraz tek Berkan olduğunda ona defansif rol üstlendiğinde o hücum dokunuşlarını sergileyemiyor. Dünse ilk golde vardı ki gol öncesi topu kapması çok değerli. Yani bu tarz gol hikayeleri Galatasaray'da bu sezon çok gördük.
Çok güzel araya girdi. Evet.
Yani benim aklıma hatta Fenerbahçe derbisi yine Halil ve Kerem de topu kapan isimler. En son bitiren de Kerem'di. Lokomotiv Moskova ile İstanbul'da oynanan maçta Feghouli'nin yine buna benzer golü vardı.
Evet.
Dün de hem ilk gol, birinci gol artı üçüncü gol yine rakibi hataya zorlayıp topu kapıp geçiş hücumundan kontralardan ama hani modern kontrataklar diyebiliriz bunlara. Öyle basit ve geride kal sonra sürpriz hücuma çık setleri değil. Bunlar çalışılmış. Bu genç takımların yapabileceği varyeteler, organizasyonlar ama hala tabii bazı eksikler var. Nedir? Set hücumu. O biraz oyun ezberi ve tecrübe istiyor ve Galatasaray'da şu an Feghouli dışında başka bir isim yok buna ayak uydurabilecek ki Feghouli'nin de temposu bunu 90 dakikaya yayması mümkün değil.
Evet. Ama takım genel olarak çok koştu. Yani çok mücadele etti ve çok koştu.
Tabii. Her Avrupa maçı öyle zaten.
Evet.
Koşu mesafeleri artık 2-3 sene önceki Şampiyonlar Ligi macerası 100-120 kilometre olan Galatasaray artık 110'un altına düşmüyor. Fatih Hoca dediğim gibi hani Fenerbahçe derbisinde bu kadro çıkmalı. Sebebi birincisi üçlü orta sahayla daha orta sahayı kalabalık tutuyorsunuz ki Fenerbahçe derbisinde ister istemez aklım gidiyor.
Evet.
Mesut Özil, İrfan Can, Mert Hakan, Zayt, Sosa hep ayağa top yapan isimler vardı. Yani bu 5 isme karşı siz Cicaldau Berkan'la çıkarsanız olmaz ki işin içine Taylan'ı koyduğunuzda Galatasaray oyunu dengelemişti. Dün bunu yaptı. Doğrusu ve diğer doğrusundan da bahsedelim Melisa. Galatasaray bir santraforla oynadı.
Diagne. Evet.
4-2 kazandı. Gol atmadı.
Evet.
%102 tane gol kaçırdı. Buna rağmen ben Galatasaray taraftarının Diagne'den bir memnuniyetsizlik sezmiyorum. Tam aksine bütün hava toplarını aldı. Oyunu rakip sahaya yıkılmasını sağladı ki 3. golde Kerem'le birlikte o pozisyon hazırlayan isimdi Feghouli'nin bitirdiği golde. Takım arkadaşlarını alanlar açtı. Şimdi Halil'le oynadığınız zaman bu tarz senaryolar olmuyor hücumda. Ya da açalım, ben Halil'in zaten çok gol kaçırdığını da rastladım.
Evet.
Çünkü pozisyona giremiyor kenarlara kaçtığı için. Ama Muhammed ama Diagne, Fatih Hoca bu isimleri tercih etmeli bence. Ama hani ben bu maçın da bir sezonun geri kalanı için bir yol haritası olacağını düşünüyorum. Açalım deplasman Yeni Malatya. Yine kolay bir maç olmayacak mesela. Kolay kolay ben Marsilya maçındaki 11'in değişeceğine ihtimal vermiyorum. Yine artık zorluk seviyesi yüksek maçlarda muhakkak Taylan, Berkan, Cicaldau orta sahayı görürüz ve ileride hedef santrafor olur.
Evet.
Ama Diagne ama Muhammed. Halil biraz daha forvet arkası kenar rollerine bürünebilir. Nihayetinde Galatasaray çok önemli bir galibiyet. Avrupa zaferini artık Galatasaray sonuçta misyonu zaten Avrupa kulüpleriyle baş etmek.
Evet.
Ama izleyicilerimize şu detayları verelim. Hani bu takım 4 günde mucize olmadı. Belli dokunuşlar oldu. İstersen onları anlatalım.
Anlatalım. Galatasaray gerçekten maçta çok pozisyon da buldu ayrıca onun da altını çizmek gerekir ama çok fazla pozisyon vermedi karşı takıma. Ben sana aslında biraz Taylan'ın da performansını sormak istiyorum. Çünkü onun performansındaki düşüşü görüyoruz. Bu maçta nasıl değerlendiriyorsun Taylan'ı? Öncelikle onu sormak istiyorum sana.
Güzel soru. Dün çünkü yakın arkadaşımla izledim maçı tribünde. Erhan'a buradan selam olsun hatta. Aynı sorunu sorduk. Taylan, o da çok Taylan'ı sever.
Evet.
Geçen sezonki Taylan'la bu sezonki Taylan arasında fark var ama bunu şöyle değerlendiririz Melisa. Geçen sezonki Galatasaray'da topa çok hükmeden, topa sahip olan bir Galatasaray'da. Açalım. Taylan, Belhanda, Emre Kılınç, Arda Turan, Feghouli, Falcao diyelim.
Evet.
Bu saydığımız isimlerin hepsinin bir top tekniği var. Çok hareketli isimler değil. Özellikle Arda, Feghouli'yi işin içine katıyorum. Belhanda, Emre Kılınç diyorum. Keza ileri uçtaki Falcao'yu da. Doğal olarak Taylan orada koştuğu zaman hep ekstra gözüküyordu. Onların açıklarını da kapatıyordu. Çok da işin pas kısmında devreye girmesine gerek kalmıyordu. Açalım işte gözümüze batmıyordu Fernando gibi ters toplar atmaması.
Evet.
Ama şimdi bu sezonki Galatasaray koşmayan oyuncu yok. Bir tek Feghouli.
Doğal olarak herkes koştuğu zaman sizin orada biraz top tekniğinize sivrilmeniz gerek. İşte onun yüzden neden Fernando gibi ters toplar atmıyor, oyunu açmıyor diyoruz. İşin bir de tabii savunmadan çıkış konusu var Galatasaray'ın. Marka Nelson, Taylan, Berkan, Cicaldau beşlisine lafım yok ama sezon geneli bu beşlinin olmadığı maçlarda topla çıkışlar çok problem yani. Bu tesadüf olamaz. Kasımpaşa maçı Umut Bozok, Rize maçında Berkan kırmızı gördü. Yine Konya maçı Halil aynı bölgede top kaptırdı. Rahmanovic bitiremedi. Topla çıkışlar da sıkıntılı oldu mu Taylan o anlamda bir anlamda SOS veriyor ama bu sistemde açalım. Arkasında Marka Nelson, yanında Berkan, önünde Cicaldau olduğu zaman Taylan'ın performansı artar. Bu arada maçın başında 0-0 iken kaptırdığı bir top var. Orada da Muslera çok erken çıktı. Yani aslında orada 0-0 tutması, sonra golü bulan taraf Galatasaray olunca ilk golü bulan istediği gibi bir oyun ortaya çıktı. Ben biraz değişen oyuncu yapısı, oyun formasyonuna ilişkilendiriyorum Taylan'ı ama şu konuda ısrarlıyım.
Hı hı.
Galatasaray'ın ideal 6 numarası Taylan değil. Ama mevcut bir kadroyu değerlendirecekse o bölgede Aytaç, Berkan, Asunsuğa var.
Evet. Evet.
Bence oynaması gereken isim Taylan. 4-1-4-1 veya 4-3 formasyonlarında. İkili orta sahada başka alternatifler denenebilir ama mevcut kadro bu oyunda ısrar edecekse bu takımın ön liberosu Taylan'dır. Transfere ihtiyaç var mı? Kesinlikle var ama o da zaten bir senedir gerçekleşmeyen, hakkını başka yerlerde kullanılan bir takım. Yani açalım 7 milyon euro Nelson'a verildi sonuçta. Orta sahada Cicaldau'ya yatırım yapıldı ama 6 numara işte Fenerbahçe'de Gustavo, Trabzonspor'da Berat Siopis o bölgede var.
Evet.
Beşiktaş'ta Josef. Galatasaray'da o bölge biraz yama yapılıyor öyle söyleyelim. Ama her şeye rağmen hani Galatasaray'ın bu sezonki istediği hedeflere ligde ulaşamasının sebebini ben Taylan veya bir ön libero'ya değil, orada artık Fatih Hoca'nın tercihleri diyebiliriz. İleri uçta bir ideal forvetini bulamaması, biraz fazla toy kalması.
Evet.
Bunu şöyle söyleyelim, hani sataşma gibi algılanmasın lütfen. 3 tane büyük maçta öne geçiyorsunuz. 8 puan kaybediyorsunuz aslında. O biraz da tecrübe eksikliğini gösteriyor. Avrupa değil, Avrupa'nın daha farklı hikayesi oluyor. Açalım. Dün Marsilya gayet önde oynamaya çalıştı. 2 tane direkten dönüp dönen topu var. 3 hücumcuyla hücum etti. Hücumu düşündü. Öyle söyleyelim. Lazio'da, Lokomotiv Moskova'da özellikle İstanbul'daki maçta bu formasyonda oynamaya çalıştı. Böyle oynamak isteyen takımlara karşı Galatasaray başarılı olur. Bu gerçek ama lig daha ayrı hikaye istiyor. Rakip takımlar sonuçta kendi yarı alanına çekiliyor. Sizin onları set hücumu hiç olmadı bir duran topla çözmeniz gerek. Yüzün üzeri korner oldu Melisa, artık ben yani her maç sayıyorum. Hala kornerden golü yok Galatasaray'ın. Bunlar ciddi handikap. Bir istihbarat da paylaşayım. Yani 4 günlük süreci Galatasaray çok iyi yönetti ki yani Galatasaray camiasının biraz da bu alameti farkı istiyorum ben.
Fenerbahçe yenilgilerine çok takılı kalmıyor. Uzun vadede hatta o yenilgiler hayırlı bile oluyor Galatasaray'a.
Fatih Terim'in açıklamaları da zaten bu şekildeydi.
Çok iyi çalışmıştı basın toplantısında Marsilya maçı.
Evet. Kesinlikle.
Polemiklere hiçbir şekilde girmedi. Fenerbahçe maçının telafisi var. Marsilya'nın yok. Marsilya maçı daha önemliydi. O enerjiyi verdi. Üstüne taraftar tebrik etmek gerek. 50 bin kişi geliyorsunuz, üzülüyorsunuz derbide.
Evet.
Dün de 45 bine yakın, 40 bin üzeri bir taraftar vardı. 42 binde en son takip edebildiğim bilet satışı. İyi bir atmosfer vardı. Hani Guendouzi'ye atılan 2-3 madde dışında çok iyi hazırlanmışlardı ki Guendouzi'yi çok beğendim, öyle söyleyeyim. Yani Galatasaray, senin o sorduğun Taylan sorusu aslında ben de hep rakip takımların bir ön liberolarına ayrı gözle bakıyorum orta saha oyuncularının işte.
Evet.
Lokomotif'ten Beka Beka'ya ben böyle hafızama yer etti. Dün Guendouzi iyi futbolcu ama Galatasaray taraftarı hem Marsilya'yı sindirdi, hakemi aynı şekilde baskı altına aldı ve takımını itti. O yüzden o 4 günlük süreçte ki bir tane daha istihbarat paylaşalım. Salı günü yemek yendi. Derbi yenilmiş, derbiyi kaybetmişsin, ne yemeği? Bu çok önceden organize edilmiş bir yemekti. Benim tahminim muhtemelen derbiyi kazanacaklarına göre hareket ettiler ama o yemek iptal olmadı mesela. Bu da önemli. Ki Fatih Hoca onu ifade etti. Ben oyuncularımın galibiyet hak ettiğini düşünüyorum dedi.
Evet.
Arkasında durdu. Fatih Hoca böyle takımına sahip çıkarsa ki benim nacizane Fatih Terim eleştirilerimden biridir. Kenarda bazen oyuncuları çok aşağı çekebiliyor olumsuz reaksiyonlarıyla, eleştirileriyle. Elbette Galatasaray'ın iyiliğini istiyor Fatih Hoca ama bu genç jenerasyon bence biraz tırnak içine pohpohlanmayı istiyor. Zaten Avrupa'da sonuç geliyor. Lig içinde artık her şey Fatih Hoca'nın elinde diyeceğiz ama malum bir 5+1 6 maçlık ceza var ki Fatih Terim'in tribünde olduğu maçlar da eksi sonuçlar olarak direkt yansıyor.
Evet.
Yani değerli bir istatistik paylaşayım, ben böyle çok futbolu istatistikler üzerine okumayı sevmem buradan. Taner Karaman'a selam olsun. Taner'e satıcı gibi algılanmasın ama <laughs> bazı önemli istatistik var. Örnek vereyim Melisa. 30 maç son 10 sezonda Fatih Hoca tribünde 13 galibiyet, 10 beraberlik, 7 yenilgi. Yani yüzdeye vursak galibiyet yüzdesi %40'larda kalıyor. Yani normalde Fatih Terim'in kariyerini bir irdelesek bu galibiyetler %60 olur. Geçen sezon averajla şampiyonluğu kaybeden Galatasaray, Fatih Hoca'nın 4 tane tribünde olduğu maçı hatırlıyorum bir anda. Mesela o maçlarda da Antalya'ya berabere kaldı, Konya'ya kaybetti. Yani Fatih Hoca her anlamda zaten sağ kenarındaki varlığı önemli. Üstüne teknik heyet her zaman tartışmaya açık.
Evet. Evet.
Teknik heyetini tartışır, bunu polemik yaratmak için değil. Bugün Abdullah Avcı'nın yardımcıları birincilikte şampiyonluğa oynuyorsa, Sergen Yalçın'ın yardımcısı Çağdaş Atan Alanyaspor'da geçen sezon çok başarılı olmuşsa ve Fatih Hoca'nın ayrılan yardımcıları bir takım devralmadığını gördüğümüzde o teknik heyet bence eleştirilmeye müsait. O yüzden de Galatasaray'ın şu an bence önündeki en büyük sorun Fatih Hoca'nın 6 maç tribünde olacak olması.